Aynı cephe. Yani benim için aynı cephedir. İster ateistler olsun, ister bu e, teslim olanlar olsun veya teslimiyet dini herhangi bir e, karın ağrısıysa. E, ama e, şeyler gerçekten ateistler onlardan çok üstün benim için. Çünkü onlar e, ilim bilim deyip de yanlış yolda gidiyorlar ve Kur'an-ı Kerim Allah Subhanahu Teala Peygamber'e sallallahu teala aleyhi ve aleyhi ve sellem asla inanmıyorlar. Ama bu teslim olanlar çok kötü. Diyorlar biz yani şeytanın şeyi ya. Diyor ki biz Müslümanız, biz Allah'a inanıyoruz, Kur'an'a inanıyoruz ve Muhammed sallallahu teala aleyhi ve aleyhi ve selleme inanıyoruz. Ve en son peygamber gelen yani Muhammed'den sallallahu teala aleyhi ve aleyhi ve sellem'den sonra gelen Reşat Halife'ye o peygamberin en son peygamberi olduğunu e, diyorlar. Yani hiç şaşırmayın, yakın bir senede, birkaç senede veya ne bileyim belki biz yaşamayız elli altmış senede bakarsınız bir başka bir Resul da gelir. Yani onlar için çünkü Nebi bitmiş tamam ama Resul bitmemiş e, şeyde. Yani böyle saçmalık şeyler yani. Bakıyorsun ne diyor işte Kur'an-ı Kerim, her şey Kur'an-ı Kerim'de. İşte tabii ki yanlış okuyorlar, yanlış açıklıyorlar da orası e, hep söylüyorum da ama en önemlisi mesela diyor ya her şey Kur'an-ı Kerim'de. Mesela aklıma şimdi geldiğinde e, mesela e, şey e, nikah kıymak. Nikah kıymak <laughs> nerede? Kur'an-ı Kerim'de aç çıkar. Veya Fatiha suresini okumak. Fatiha suresini yani okumak nerede? Nerede yazıyor bu? Hani diyorlar ya hep şeyde. Bak tevatür mevatür onlara boş verin. Onları geçin. Bu tevatür mevatür onların şeyidir yani. Yani e, beş bin sene namaz dümdüz geliyor ama Hristiyanlara bakıyoruz. Biz hemen peygamberlerinden sonra hemen namazları değişiyor. Eğer onların sözüne bakarsak. Ama ne e, hikmetse Muhammed sallallahu teala aleyhi ve aleyhi ve sellem yine bir de kimden alıyor? Yani onlar diyorlar ki müşrikler de kafirler de namaz kılıyordu. Yani düşünsenize yani Peygamberimiz sallallahu teala aleyhi ve aleyhi ve sellem İbrahim'in namazını bir de diyor. Yani Allah subhanahu teala'nın emrettiği namaz değil, İbrahim'in namazını müşrikler de kılıyordu. Şey, ha, sonra Muhammed sallallahu teala aleyhi ve aleyhi ve sellem bize yetiştirdi. Tevatürle işte bilmem neyle hadis demiyor ha. Uzun lafın kısası yani düşünsenize yani müşriklerden bir namaz almışız biz. Muhammed sallallahu teala aleyhi ve aleyhi ve sellem ki onları şey o zaman niçin davet etti asla İslam'a? Hani davet etti ya onları İslam'a. Niçin asla? Çünkü namaz kılıyorlar. <laughs> Yani bazı böyle komik şeyler var. İnsanın yani aklı almıyor. Ama biraz düşünmemiz lazım bunu. Bunu biraz düşünmemiz lazım. Müşrikler kıldığı namazı Muhammed sallallahu teala aleyhi ve aleyhi ve sellem onlardan alıp ve bize şey ediyor, emrediyor. Yani biraz bunu düşünmemiz lazım.